Peçe, burka, nikap, Yahudiler, hatta Cahiliye döneminde erkekler tarafından bile kullanılan bir gelenekti. Kur'an'da ise peçe, burka, nikap yer almaz. Ahzab 53'teki Hicab, peçe değildir. Çünkü ayet kıyafetten değil, ev içi mahremiyetten söz etmektedir. Ahzab 59'da Cilbabın yüzü kapatmasından değil, salınmasından söz edilir. Yine Nur 31'deki Himar ile yüz değil, göğüslerin kapatılması istenilir. Ayrıca peçe, burka, nikap şu ayetlere de aykırıdır. Üzerlerine cilbaplarını salsınlar. Bu salma, onların bilinmeleri ve eziyet edilmemeleri için daha uygundur. Bu ayete göre cilbab, mümin kadınların tanınmaları için salınması istenilir. Ama peçe ile kadın artık tanınmaz hale gelmektedir. Mümin erkeklere bakışlarından bir bölümünü, kısmalarını ve ırzlarını korumalarını söyle. Eğer kadının yüzünü ve ellerini örtmesi farz ise, o halde erkeğin bakışlarını sakınması, emrinin ne anlamı kalır? Bundan sonra artık sana güzellikleri çok hoşuna gitse de başka kadınlarla evlenmen helal değildir. Kadının güzelliği ancak yüzünün görünmesiyle anlaşılabilir. Kur'an, Abdullah'ın oğlu Muhammed'e, Nebi olan Muhammed'e değil, Rasul olan Muhammed'e itaat etmemizi farz kılar. Çünkü elçi kendi sözünü değil, onu yollayanın sözlerini aynen aktarır. Zaten biz ahirette yalnızca Kur'an'dan hesaba çekileceğiz. Dinde Kur'an dışında ileri sürülen bilgiler, Allah'a bir iftira ve Allah'a kendi dinini öğretmek olarak nitelendirilmiştir. Sonuç olarak peçe, burka, nikap Arap geleneğidir. Allah'ın böyle bir emri yoktur. Aynı şekilde Kur'an'a göre yüzün fitne olarak kabul edilmesinin hiçbir haklı gerekçesi yoktur.